Ben Elektuz. Bugün sizlerle beraber Megıc eden'da bu haftalık NFT incelememizi yapalım. Birçok arkadaşımız sordu neden inceleme gelmedi diye. Arkadaşlar şimdi çok güzel noktalara değineceğiz. Bu videoların birçok kişiye yararı olduğunu düşünüyorum. Hem bazı kişileri piyasadan kurtarmak için, bazı kişileri de farkındalığını arttırmak için. Öncelikle bazı projelerden mesaj geliyor. Bunları ne paylaşma ihtiyacı duydum ne de paylaştım. Mesela bu görmüş olduğunuz Exclusive Epic Dragon mesela. Farklı yerden bir kontak kurulabilecek bir projeydi. Ama hiç yeltenmedim. Niye yeltenmedin diye sorabilirsiniz. 84.000 takipçisi var. Hesaplarına girip baktığınız zaman böyle bir etkileşim olamaz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani ne dedim ben? Takipçi her şey değildir dedim. Burada 84.000 takipçisi var. Ben bunun gerçek olduğuna inanmıyorum. Bundan dolayı paylaşmadım. Sonuç ne mi? Görmek ister misiniz? <laughs> Ortalaması 0.30. Yani 0.40'dan satılmış. 0.50'den de public sale yapılmış. Public sale'den alabilseydiniz bile %40'a yakın zarardaydınız. Bundan dolayı bu projeyi paylaşmadım mesela. Şimdi bu projeyi kapattık. Diğer bir proje. Benim paylaşmak istedim ama videosunu çekemedim. Tek proje. Paylaşmadım da ya ben bunu paylaşmadım bilmem kaç x yapmış demeyeceğim. Şimdi Cardboard Citizen. Cardboard Citizen'ın Twitter'ına geldiğiniz zaman görmüş olduğunuz gibi güzel takipçisi vardı. Fazla kişi de takip etmiyordu. Etkileşim de gayet iyiydi. Aşağıya doğru indiğinizde etkileşim sayısı artıyor. Discord'ları da güzeldi. Ben bunu kaçırdım. Size de paylaşmadım. Ama bu mesela etkileşim ve takipçi bakımından uyum olduğu için fiyat da belli noktanın altında olduğu için alınabilirdi. Fiyatı da şuradan göstereyim sizlere. Bakın 1.50 idi. Şu an neredeyse 2x, 3x, 4x'e satanlar var bunları. Şimdi bir diğeri Canneverse. 1.70'ten satılmış. Şimdi sizle beraber Canneverse'e bakalım. 1.70'ten satılmış 0.86. Geliyorsunuz. Twitter hesaplarına bakıyorsunuz mesela. Etkileşimlerine bakıyorsunuz. Kötü mü iyi mi diye. Bu noktada etkileşimlerine baktığınız zaman 15.000 o kadar da kötü durmuyor. 10.000'in üstündekilerine bakalım demiştik. Ama etkileşimlerinde de pozitiflik olsa da ben bunu da önermedim. Çünkü 20.000'in altında çok iyi bir etkileşim yoksa kötü demiştim. Ne hacim oluştu ne satış var. Gerçekten kötü bir NFT'ydi. Bu da yine örnek olması açısından söylüyorum. Neden paylaşmadım demenizin amacı bu. Takipçi olsa da hemen gösterelim. Takipçisi olsa da patlayamayan projeler oldu. Bunlar görmüş olduğunuz Epic Dragon. 80.000 takipçisi var. Bana sorarsanız bot. Yani hiç tartışmasız bot yani. Bir de sağımına bakalım. Mesela 0.50'den satılmış. Görmüş olduğunuz gibi. 0.60'dan da public mint'i yapmış. Şu andaki fiyatına bakmadan önce bir Twitter'ını açtım. Bir de Visit Collection diyerek kendi NFT koleksiyonuna gidiyorum. Twitter'ına baktığınız zaman 10.000 takipçinin altı. Bu proje istiyorsa 5x yapsın. Ben 10.000'in altındaki projeye eğer sitesi düzgün değilse ve Discord'da düzgün değilse girmiyorum. Bu noktada da ben incelemedim bunu. Ondan dolayı da hiç yeltenmedim bile. Fiyat da zaten 0.20. Bakın Arkadaşlar ondan dolayı diyorum 0.60'dan alsaydınız 0.20 şu an. Para eriyip bitmişti. Ne alanı var ne satanı. Bundan dolayı çok dikkatli olun. Şimdi gelecek projelere de değineceğim videonun devamında. Canavers'e de baktık. Bu Cartoon Kids bizim en son aldığımız güzel karlar alan arkadaşların olmuş olduğu proje. Bir de Soulful. Şimdi Soulful, hemen Soulful'u nereden bulduğumu da göstereyim size. Şimdi Soulful 1'e satıldı. Bu proje satılmadı ilk başta hatta. Niye almadın diye soran oldu. Arkadaşlar alanı yoktu yani. Bu projeyi de paylaşsaydın keşke diyen oldu bana. Ben projenin alanı yoksa hani mint sayfası açıldığında %50'si dolmuyorsa hızlıca ben almıyorum o projeyi. Bu benim kendi tercihim. Sizler bunu değiştirebilirsiniz. Bakın şimdi size bu şeyi açayım. Soulful burada 4444 tane satıyordu. Burada görmüş olduğunuz gibi bir soldan satıyor. Public'te 1.5'tan sattı. Şu an alsaydınız yine zarardaydınız. Bitmiyor diye alanlar evet kar etti. Bunu 3'ten satan 2'den satan oldu ama ben bu riski almam. Sonra zaten direkt düştü. Bundan dolayı paylaşmadım. Şimdi ne paylaşılabilir diye sorabilirsiniz. Şimdi gelecek projelere gelelim. Hemen şuradan öncelikle bir tane Magic Eden sayfası açalım. Launchpad sayfasına tıklayalım. Launchpad'lerde çok güzel projeler geliyor. Bu projelerin hepsine eğer alabiliyorsanız whitelist alıp satın alabiliyorsanız da şeyden alabilirsiniz. Public'ten alabilirsiniz. Öncelikle Cursed Soul. Şimdi Cursed Soul'u şurada hemen. Görmüş olduğunuz gibi satış fiyatı 8114 tane whitelist var. Bu whitelist hızlıca doldurursa bunun değerlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü Twitter'ına girdiğiniz zaman ben güzel takipçi sayısı ve etkileşim gördüm. İnanılmaz güzel NFT'leri yok. Söyleyeyim hani benim gözümde o kadar amışam değiller. Ama çok güzel bir nokta yapmışlar. Yol haritalarını falan paylaşmışlar. Bu da bence çok büyük avantaj. Postlarına bakıyorum. Beğenileri de kötü değil. 40.000 için. Bundan dolayı değerlendirilebilecek bir nokta. Yani bu birinci proje. Bunu değerlendirebilirsiniz. Fiyatı da yüksek değil. Bakın şurada hemen 1.30 sol şu günümüz şeyinde. Bu değerlendirilebilecek nokta. İkincisi ise yine iki gün sonra olacak. 2222 tane ile sınırlı olan, bence gerçekten çok güzel değerlenecek olan Tribi Kids. Şimdi Tribi Kids'in Twitter'dan biliyordum ben. Çok güzel takip sayısı var. 113K. 113K bu projeyi direkt bence 5x yapar. Söyleyeyim. 5x'te satıp satmamak tabii ki size kalmış. Discord kanallarına ve web sayfalarına ben gittim. Siz de gidip inceleyebilirsiniz. Gayet net anlaşılır ve stake'e açık olduğunu görüyorsunuz. Stake'in olmadığı yerlerde büyük sıkıntı yaşıyorsunuz böyle projelerde. Bu PPI'yi her yerde göreceksiniz. Bu PPP'yi. Bu stake de açıldığı zaman ben bu projenin değerleneceğini düşünüyorum. Şimdi bu proje ikinci proje oldu. 1, 2. Şimdi burada sonrakilerde neler var onları göstermek istiyorum. Şimdi direkt ben bakın şeyden başlayıp şu Reels'tan başlayıp sayfa, takip sayılarını açtım. Reels görmüş olduğunuz gibi 11.000 takipçisi var. Etkileşim çok düşük. Kapattım. Sonradan sizler bu videoyu izleyerek bu projeler nereye gitmiş bakabilirsiniz. Edensoul'a geliyorsunuz. Özür dilerim. Şuradaydı galiba.
Şunu şöyle alalım. Eden Sol hangisiydi? Hemen bakalım. Eden Sol burada. 1.50'den satılıyor. Ben takip sayısı ve etkileşimi beğenmedim. Gidebilir. Ben almayacağım. Umurumda değil. Bu kadar açık net diyorum. Riskleri çok fazla. Böyle bir takipçiye böyle etkileşim ve sahip çıkmama durumu çok sıkıntı. Siz isterseniz bunun web sitesinde inceleyebilirsiniz. Eden Sol'ü de kapattım. Royal Society. Şimdi <laughs> en riskli gördüğüm bu. 9 gün sonra bu. Ya buna hiç bulaşmayın. Bakın ne whitelist kovalayın ne bir şey kovalayın. 2.55'ten satıyor. İçine de gireyim sizin için. Ya böyle bir mantık olamaz. 2.55'ten satıyorsan çok iyi bir altyapın olması lazım. Ne NFT'lerin şekli var, ne de Twitter'ına giriyorum. Çok büyük etkileşimleri var. Yani 10.000'in altında takipçisi var. Etkileşim yok. Belli bir mantık yok. Böyle yükseğe satıyorum. Ben bulaşmam. Herkesin kendi tercihi. Tekrar söylüyorum. Bunlar bir tavsiye, yatırım tavsiyesi değil. Burada bunu da kapatıp silip atıyorum. Burada son bir proje kalıyor. Bakabileceğimiz. Diğerlerini sonradan inceleyeceğim. Burada da Project Genesis. Şimdi Project Genesis'i açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi 1.55'ten satılıyor. Ortalama bir fiyat. Twitter'ına geldiğim zaman çok güzel bir şeyle karşılaştım. 35.000 takipçisi ve 5 takip ettiği kişi var. Bu çok güzel bir oran. Bunda hemfikirsek hemen ne yapıyoruz? Web sitesine gidiyoruz. Discord'un olmaması dezavantaj. Şimdi ben burada Discord'da olmayan gruplarda genellikle böyle mesafeli yaklaşıyorum. Çünkü Discord bir projenin nasıl yönetildiğini gösteren nokta. Discord'u yoksa çok dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi ana sayfasına geldiğim zaman web sayfasının düzenine bakıyorum. Yani öylesine kurulmuş bir web sitesi mi diye. Bu sefer de bakıyorum web sitesi daha ne yapmış? Dizayn ediliyormuş. O zaman ne yapıyoruz? Çok dikkatli oluyoruz. Bu projenin belli takipçisi olsa da beğenme oranı, bakın beğeni oranı yüksek olsa da her zaman dikkatli oluyoruz. Neden? Projenin web sitesi yok, Discord'u yok, ne yapacağı belli değil. Dikkat ediyoruz. Yani önümüzdeki gelen sayfayı da açalım. Burada bir Cursed Soul var, bir Trippy Kids var. Ardından da gelecek olan Project Genesis var. Bu üç projeye bakabilirsiniz. Ben şuna bakmadım. İkisi oldu zaten. Onun için sizle beraber bakalım. Unchained, bu da en son olsun. Tüm projeleri incelemiş olalım. Nasıl incelediğimde siz de hakim olursunuz. 20.000 takipçi güzel. Etkileşime bakmak gerekiyor. Yani 182 beğenim. 202 beğeni. Beğenmedim. Bu projede katılmam. Hemen bakayım tekrar. Yani şey olarak katılmam. Açık ve net. Hemen burada yaratıcısına bakıyorum. En son olarak Twitter'da. Onun da takipçisi az. Ben bu projeye katılmam. Discord'una girip bakabilirsiniz. Ben Discord'unu açmayacağım. İçine girmeyeceğim yani. Sadece web sitesinin uygunluğuna bakacağım. Roadmap'ini falan koymuşlar aslında. Şey bakımdan güzel ama çok saçma. Öylesine hızlıca hazırlanmış bir web sitesi. Maalesef ben bu projede katılmam. Sizler bunu inceleyip farklı bir şey görürseniz sorabilirsiniz. Partner bölümünde partnerler burada.
Yine incelemek lazım ama ben katılmayacağım. Etkileşimi beğenmedim. Giderse de gidebilir ama ben kendi adımdan bu projeyi önerdiğim projeler arasında koymayacağım. Önerdiğim projeleri söylemiş oldum. Buradaki 1, 2 ve 3 proje için whitelist kovalayabilirsiniz. Benim aktaracak olduklarım bu kadar. Hem böylece nasıl incelediğimi görmüş oluyorsunuz hem de önerdiğim projeleri anlamış oluyorsunuz. Birçok projeye bahsetmedim yukarıda gelen Launchpad'de. Nedenini de açıkladım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sorularınız varsa aktarabilirsiniz. Bu projelerde de umarım alan arkadaşlar da güzel kazançlar sağlar. İyi günler.